Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bugün neredeyim? Bugün Bursa'dayım. Çok güzel bir, çok bugün bu <laughs> yine konuşamayanlar da bugün. Gördüğünüz üzere feribotum az sonra kalkacak. Deniz yolculuğunu gerçekten çok severim. Aranızda deniz yolculuğunu sevenler mutlaka vardır diye düşünüyorum. Keyifli geçiyor. Deniz yoluyla gitmek istedim Bursa'ya. Bursalıları çok özledim. Bursalıları çok ayrı seviyorum. Bol bol sohbetler edeceğiz. Güzel bir gün olacağına inanıyorum. İdo'dayız şu anda. Acaba benim yerim nerede? Ay, herkes oturmuş, ben kalmışım. Tabii en son feribota binersem olacağı bu diye. <laughs> Evet Tuana'cığım. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Bursa'ya gidiyoruz. Bir gün uçakta şöyle bir maceram olmuştu arkadaşlar. Yanımdaki yolcu şey demişti. Siz nereye gidiyorsunuz? Böyle bir soru var mı ya? Yani. <laughs> Nereye gidecek? Uçak yani. Aynı uçakta arkadaşlar nereye gidebilirim ben yani? Sizin gideceğiniz yere dedim ben de. Adam böyle bir kaldı. Bakalım feribotta neler başımıza gelecek. Ee, ben şu anda uslu uslu oturdum yerime. Biraz uyumayı deneyeceğim. Uyuyamadım. Gerçekten uyuyamadım. Uyunulmuyor çünkü. Biraz gezineyim feribotta. Ne oluyor, ne bitiyor. Ay. Ay. Düşüyordu, düşüyordu, düşüyordu. Ay bu yolculuk biter mi acaba? Ben en iyisi yerime oturayım. Sakin sakin. Sakin Nilay. Az kaldı Nilay diye kendimi avutayım. Ben makyaj yapayım ya. Evet evet ben makyajımı yapayım en iyisi. Niye makyajımı yapmıyorum ki? Zaten zaman da yok. Oraya gittiğimizde hemen organizasyon başlayacak. En iyisi ben feribotta hemen makyajımı sıkıştırıvereyim araya. Aynen. Bak bu mantıklı oldu. Ay çekiyormuş kırk saattir. <laughs> Yanlışlıkla basmışım. Evet arkadaşlar, feribotta bir makyaj yapmadığım kalmıştı. <laughs> Bunu ilk defa deneyeceğim. <laughs> Bakalım nasıl bir etki yapacak.
Makyajla pek aram yok. Sevmem yapmayı da. <laughs> Çoğu kişi bayılıyor böyle makyaj yapmaya falan ama ben gerçekten üşeniyorum o derece. Dışarıya genelde çıkarken de pek makyaj yapmam. Allık ve sadece ruj bana yeterli. Güzelmiş bu fırça. Bunu yeni aldım biliyor musun? Fondötenimizi sürdük. Şimdi sırada allık var. Ben öyle çok sürüp sürüştürmeyi sevmediğim için açıkçası eee, öyle pudralarmış, yok kapatıcılarmış, yok bilmem nelermiş. Gayet pratiktir benim makyajım. Evet, allığımızı da sürdük. İyi oldu bu makyaj olayı ya. Başka türlü bu yol herhalde bitmezdi ve geçmezdi gerçekten. Kaç saatimiz kaldı bilmiyorum ama kaç saatimiz kaldı bizim? Ay şu an çok fena sallanıyor. <gasps>
on iki on.
Oh my god.
Dünya dönüyor, sen ne dersen de.
Şöyle gidiyor şu an gemi. Önce şu kirpiklerimi bir kırpacağım. Evet, şöyle bir kirpiklerimi kırpacağım. Bazen ruju önce sürüyorum, sonra gözü yapıyorum. Bazen gözü önce yapıyorum, sonra dudağı yapıyorum. Kafama göre ya. Gözaltı kapatıcımızı da bulduk. Şöyle gözaltı kapatıcımı da sürdüm. Şöyle dağıtıyorum. Ben e, fırçalar yerine parmaklarımı kullanmayı daha çok seviyorum. Acıktım. Acıktım ama yemek yok burada. O yüzden iner inmez Bursa İskender yemeyi düşünüyorum. Şu an tek hayalim gerçekten o. Aşırı derecede kafaya taktım şu anda. Başka bir şey herhalde beni mutlu edemez. Yalnız gözden şu anda benim kaşa geçmem. <laughs> Böyle makyaj mı yapılır kardeşim? Evet. Şöyle kaşları da belirginleştirdikten sonra şu aynamdan da evet. Yes. Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli diye. <laughs> Çat, ayna kırılırmış. Evet, şöyle bir parlak bir farım var. Onu süreyim diyorum. Şöyle gözüme. Bu sene parıltılı şeyler aşırı moda oldu. Ben de her şeyimi böyle ışıltılı ve parıltılı olarak aldım. Evet, Ve siyah kalem için gidiyorum. Şöyle. Gözüme. Aşağıya da birleştirelim. Evet. Niye makyaj yaparken hep ağzımızı açarız? Anlamış değilim gerçekten. Böyle falan diye böyle. Hep ağız bir açık kalıyor yani. Onu gerçekten çözemedim. Sence gözümün içine beyaz mı yapayım, siyah mı yapayım?
Aa, şey buğulu olsun.
Siyah mı yapalım?
Denemek lazım.
Tamam, siyah yapıyorum içine.
Siyah çok koyu olabilir.
Gözümün içine siyah yaptım. Gerçekten şu kısımlara da yapacağım. Şunu da bir şöyle dağıtayım. Evet, sıra kirpiklerde. Rimelleyelim birazcık. Şöyle. Bu arada on dakikamız kalmış. Ay, geldik bile yani. Ve ben makyajı bitirmedim hala. Neyse, az kaldı. Hmm, güzel. Panik oldum şimdi. Neyse, bunu videoda çaktırmayalım ama öyle demeyelim. Evet arkadaşlar, makyajım bitmek üzere diye. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi rujumuzu sürüyoruz. Ruju da yine e, gözüme sürdüğüm şu far kalemi sürüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki gözü sürülen dudağı sürülür mü, dudağı sürülen gözü sürülür mü? Benim makyaj tekniğim biraz böyle. Ay, küpem düştü bu arada. <laughs> Dur, küpem düştü. Nazarım bu kadar arkadaşlar, küpem düştü. Neyse ki Allah'tan küpemi buldum. Hemen <laughs> takıyorum. Yani feribotta başımıza gelmeyen kalmadı. Evet. Valla fena olmadı diye düşünüyorum. Makyajımız da bitti. Ve tam beş dakikamız kaldı. İneceğiz. Varmak üzereyiz. Neyse ki yetiştim. Şükür.